Merhabalar sevgili izleyenler, sizlere Muğla Köyceğiz'den sesleniyoruz. Yanımda firma sahibi Soner Bey var. Soner Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Soner Bey kimdir?
Valla Soner Köyceğiz'de doğma büyüme. İşte çocukluğundan beri esnaflıkla bilmem neyle uğraşıyor işte. Yani en son bu restoranta karar kıldık. 2,5 yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Valla paket servis, oturma, kalkma, alkollü, alkolsüz içecekler, kebap türü, meze türü, her türlü sunum yapıyoruz yani.
Peki misafirlerimiz burada ne gibi lezzetler tadabilecek?
Valla kebap türü, her türlü kebap yapıyoruz et üzerine. Kavurma da olsun, pirzolası olsun, böbrek olsun, ciğer olsun. Her türlü kebap sunabiliyoruz yani. Çorba çeşitlerimiz de var. 4 çeşit, 5 çeşit çorba çıkarıyoruz. İşkembe, mercimek, tavuk suyu, Muğla kebabı, paça, kelle paça. Yani gece saat 3'e kadar sunumdayız.
Ürün tazeliğimiz nasıl?
Günlük çalışıyoruz efendim. Ustalarımız gidiyor kasaba. Kendileri yani etini en güzel yerinden kendileri seçiyor. Yani kasaba sipariş etmeyiz. Usta gider gözüyle görür, şuradan şuradan ver, getirirler, gelirler ve sunuma hazırlarlar yani.
Bu noktada sağlık ve hijyene de dikkat ediyoruz.
Elbette. Elbette efendim. Sağlık önce, temizlik ilk başta benim için değerli olan şeydir. Gelen müşterilerimiz yani şikayet konusu olmadı yani şimdiye kadar temizlik konusunda.
Peki burada aynı anda kaç misafir ağırlayabiliyoruz?
200 misafiri ağırlayabiliyoruz. Kapalı alanımız var, bahçemiz var, açık alanımız var. 200 kişiyi ağırlayabiliyoruz yani misafiri.
Yani sadece sezonluk değil, kışın da burada işlemeye devam ediyor.
Tabii. Tabii elbette yaz kış, yaz kış. Zaten buranın Köyceğiz'in kışı ne olacak? Bahçede yine oturuluyor. Yani sıkıntı yok yani.
Saat konusunda peki yazlık yer dedik, merkezi konumda dedik. Saat olarak kaça kadar açıksınız?
Gece saat 2'ye kadar açığız. 2'de emniyetin vermiş olduğu süre bitiyor. 2'ye kadar açığız. Evet.
Peki hizmet sektörü, yani personel alımında nelere dikkat ediyorsunuz?
Genelde önce kılık, kıyafet, sakal tıraşı falan, yani saç tıraşı olsun. Bunlar benim için önemlidir. Yani temizlik ilk başta gelen bir şey benim için.
Peki şu an yazlık güzel bir bölgedeyiz, Köyceğiz'deyiz. İzleyicilerimizi buraya davet edelim mi?
Elbette tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Köyceğiz'imiz güzeldir. Dalyan plajımız var, İztuzu, kaplıcalarımız var. Yani yaylalarımız var.
Cennet yani. Köyceğiz'imiz cennettir yani. Tavsiye ederim. Gelmelerini, görmelerini tavsiye ederim.
Peki sonuçta hizmet sektörü, personel alımında nelere dikkat ediyorsunuz?
Vallahi önce güler yüz. Müşteriye karşı güler yüz olacak. Servisi anlayan, hani işi bilen birisi olacak yani. Bilen bir arkadaşlar olacak. Müşteri memnun kalsın. Müşterilerimiz memnun kalsın yani.
Peki işletmemizle ilgili gelecek hedeflerimiz nelerdir?
Biz buradayız efendim. Gelen müşterilerimize, efendim burası bir aile ortamı. <coughs> Gelen müşterilerimize böyle en güzel şekilde aile ortamında ağırlamak istiyoruz. Ağırlamakta devam etmek istiyoruz yani.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.